Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde A S P nokta NET Core M V C uygulamasında controller'da elde edilen bir tuple nesnesinin nasıl View'e gönderildiğini inceliyor olacağız. Tabii bir önceki dersimizde A S P nokta NET Core M V C'de controller'la View arasındaki ilişkiden bahsettik ve controller'da üretilen değerin View'e nasıl gönderildiğini ele almıştık. Dört farklı yöntemle ele, e, gönderiliyordu. Model bazlı veri gönderimi, ViewBag, ViewData ya da Temp Data dediğimiz farklı yöntemlerle View'e verilerimizi taşıyabiliyorduk. E, controller'da üretilen tuple nesnesi birden fazla nesneyi tarif eden bir nesne olacağından dolayı biz bunu bu semantikle View'e nasıl taşıyabildiğimizi ele alacağız ama siz tabii ki de birden fazla değeri bir tuple olarak kullanmaksızın veri taşıma kontrolleriyle de View'e çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Bu dersimizin ana konusu bir tuple nesnesinin View'e nasıl gönderildiği olacaktır. Şimdi tuple nesnesi nedir diye sorarsanız, tuple nesnesi arkadaşlar içerisinde birden fazla değeri, veriyi, nesneyi referans edebilen ve semantik açıdan dilin bize kazandırmış olduğu bir söz dizimine sahip olan, sintaksa sahip olan bir nesnedir. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Biz birden fazla veriyi ya da nesneyi bir bütün olarak kullanabilmek için ne yapıyoruz? View model dediğimiz modelları tasarlıyoruz. View model, örnek vermek gerekirse product'ta user'ımız var. Sen bir product nesnesi bir de user nesnesini bir bütün olarak tasarlamak istiyorsan bir view model oluşturuyorsun. Products, e, product referansıyla user referansını koyuyorsun içerisine ve ilgili nesneleri bu referanslar üzerinden referans ediyorsun, işaretliyorsun. Dolayısıyla bir view model üzerinde birden fazla nesneyi, e, referans edip, temsil edip kullanabilmiş oluyorsun tek bir nesne üzerinden. Dolayısıyla isterseniz bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz de dilin bize kazandırmış olduğu tuple sintaksını da kullanıp bu söz dizimi üzerinden de hızlı bir şekilde view model vari değerler üretebilirsiniz. İşte biz bu dersimizde tuple'a odaklanacağız. Peki niye hocam tuple'a odaklanacaksın? Arkadaşlar yani söz dizimi olarak bu şekilde desteklenen bir teknolojiyi kullanmamak da çok da doğru olmayacaktır. Nihayetinde e, her ne kadar view model tasarlıyor olsak da e, tuple nesneleri de bizim için esasında bir view model mahiyetinde çalışabilen yapılardır. Dolayısıyla A S P nokta NET Core'da elde edilen birden fazla verinin bir tuple olarak nasıl View'e gönderildiğini ele almak istedim. Bu view mahiyetinde bir konu olacak. Bundan sonraki derslerimizde de inject'le using tanımlamalarının View'de nasıl yapıldığını ele alacağız. Kısa dersler olacak bunlar. Ardından Razor teknolojisine geçeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar helper'larımıza geçiyor olacağız. Yavaş yavaş ben e, A S P nokta NET'te ilerlemek istiyorum. Çünkü konularımız beş nokta sıfırın nimetlerinden de bahsedeceğiz vesaire. Hani ağırlaşacak ve gerçekten web programlamaya doğru, doğru gittiğimizden dolayı bir heyecan var. Yani bu sıkıcı konuları bir an önce geçip hızlı bir şekilde bizim için kritik olacak ve gerçekten faydalı olan konulara temas etmek istiyorum. Dolayısıyla tabii ki de kaliteden, yani mümkün mertebe ödün vermeksizin ki inşallah kalitelidir. E, bu dersleri hızlıca bitirip ana konularımıza gelmek niyetindeyim. Şimdi başlayalım. Görüldüğü üzere Get Products diye bir action'ım var ve bunun içerisinde iki tane nesnem var. Bu iki nesneyi arkadaşlar View'e göndermek istiyorum. Get Products View'ine göndermek istiyorum. Tabii ki de öncelikle benim bu View'i oluşturmam lazım. Sağ tıklıyoruz. Add View diyoruz. Ee, Razor View diyerek buradan boş bir şablon, yani şablon seçmeden direkt şu isimde View'imi oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar benim buradaki niyetim şu. Elimdeki iki nesneyi tuple olarak View'e göndermek. Normalde bu işlemi yaparken iki farklı yöntemle yapabiliyoruz. Birisi tuple, bir diğeri ViewModel. Ben gene size ViewModel'ı göstereceğim. Her ne kadar konumuz tuple olsa da ViewModel ile buradaki verilerin nasıl taşındığını sizlere göstereceğim. Onu da ele alacağım. Ama ana konumuz tuple olacaktır. Çünkü tuple bir nesneye taşırken dikkat edilmesi gereken ufak da olsa belirli kritikler olacak. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece e, herhangi bir hatayla karşılaşmayacağız. View'imizi oluşturduk. Bu burada dursun. Şöyle controller'ımı yukarı alıyorum. Öncelikle arkadaşlar tuple'ın dışında ben ViewModel'la buradaki nesnelerimi tek seferde nasıl taşıyabilirim? Öncelikle yapmam gereken bir ViewModel oluşturmak. Model'ıma geliyorum. Bakın View Models diye bir klasör oluşturuyorum ve sağ tıklayıp e, diyelim ki örneğin User Product. Tabii ki de ileride ben size e, Entity Framework ile ilgili e, derinlemesine eğitimler verdiğimde burada ViewModel kavramının ne olduğunu daha detaylı bir şekilde anlamış olacaksınız. ViewModel mantığını ileride A S P nokta net'te ben size tekrardan anlatacağım. Ama bilenlere birazcık hitap ediyormuş gibi olacak. Çünkü e, şu, bazı konular sarmal bir şekilde gitse de bazı konuları mış gibi yapıp hani daha sonraya bırakmak zorunda kalıyoruz. ViewModel dediğimizin asıl mahiyetinin ne olduğunu arkadaşlar ileride daha detaylı bir şekilde anlatacağım size ama buradaki kullanım tarzı neyse ileride de üç aşağı beş yukarı aynı olacaktır. Tabii ki de ilgili başlık altında daha detaylı bir şekilde değerlendirme yapıyor olacağız. Şimdi benim buradaki amacıma odaklanırsanız zaten net anlayacağınız kanaatindeyim. Ben bu iki nesneyi de View'e taşımak istiyorsam eğer bir tane bir nesne oluşturdum ve bu iki nesneyi referans edebilecek bir nesne olacak. İşte bu tarz nesnelere biz ViewModel diyoruz. Geldim diyorum ki ya kardeşim sen product'ı referans al. Diğeri ise user'ı referans alsın. İşte ben bu referanslara vermiş olduğum ilgili nesneleri daha sonradan bu nesne üzerinden kullanacağım. Bu nesne üzerinden erişebileceğim. Biz buna ViewModel diyeceğiz. Bunun bir de başka bir boyutu daha var. ViewModel'ı kullanmamızın başka bir sebebi daha var. Ee, onu da ilgili başlık altında daha detaylı bir şekilde değerlendiriyor olacağız. Şimdilik konuyu dağıtmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar elimizdeki birden fazla veriyi ViewModel'da da View'e gönderip çalışabiliyoruz. Ne yapacağız? User Product diyorum.
İlgili nesnemizi namespace'ini yukarıya ekleyelim. Yapmam gereken sadece ilgili property'lere elimdeki nesneleri referans ettirmek. Şu anda arkadaşlar ben birden fazla nesnem, daha fazla da nesne olabilirdi. Bunların hepsini ilgili ViewModel üzerinde de e, doğru bir tasarımla temsil edebilirdik. User Product'ı View'e gönderdiğim zaman ilgili View tarafından arkadaşlar gelecek olan veriyi model bazlı bir şekilde karşılarsak User Product diyelim. Tabi burada bunu karşılayabilmek için namespace'imizi yazmamız gerekiyor. İleride View Imports diye bir dosyayla tanışacağız. O dosyada arkadaşlar A S P nokta NET Core M V C uygulamalarında ortak namespace'lerimizi e, tek çatı altından yönetiyor olabileceğiz. Dolayısıyla hani böyle bir tanımlamaya ihtiyacımız olmayacak. Bunu yapmak zorunda kalmayacağız ama şimdilik bilmediğimizden dolayı bu şekilde bir tanımlamayla devam edelim. Evet, bu tanımlamayı yaptıktan sonra ne demiş oluyoruz biz? Kardeşim, controller'dan sana şu veri türünde bir veri gelecek. Şu referans türünde e, type'da bir veri gelecek. Gelecek olan veriyi de kim temsil ediyor? Model temsil ediyor. İster e, istediğin şekilde bundan sonra kullanabilirsin. Hemen şöyle bir e, H üç arasına gelelim. Model diyelim. Product'ımızın model nokta product nokta adını yazdıralım. Aynı şekilde user'ın da adını yazdırmış olalım. Uygulamayı çalıştırıp derleyip çalıştırıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde inceleyebilmek için. Tabi uygulamayı çalıştırdığımda ilk önce home index tetiklenecek. Buraya istek göndermem lazım. Evet, görüldüğü üzere uygulamamız açıldı. İsteği gönderdiğim zaman ilgili değerleri rahat bir şekilde yönetebilmiş oldum. Şimdi biz daha tuple'ı gö- görmedik. Tuple'la ilgili işlem yapmadık. Sadece elimdeki birden fazla veriyi ViewModel kullanarak nasıl gönderebildiğimizi ele almış olduk. Bu asıl konumuz değil. Bunu bilenler için sadece gösterdim. Bizim için önemli olan ben burada tuple'ı nasıl kullanabilirim? Şimdi arkadaşlar biz ViewModel'la bu işi yaptık. Tabii ki de farklı veri kontrol, veri taşıma kontrolleriyle de siz ürettiğiniz birden fazla veriyi e, ilgili view'e gönderip orada gene organize edebilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Farklı yöntemler de vardır. Bunlar da bir yöntemdir. Ama ve lakin e, burada tuple nesnesini de kullanabiliriz. Tuple nesnesini kullanırken View'de dikkat etmemiz gereken ufak tefek kritiklerimiz olacak. Şimdi gelin hepsini inceleyelim. Ben buradaki ViewModel mantığını arkadaşlar çok fazla uzatmak istemiyorum. Bunu siliyorum buradan. Şöyle de gelelim. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi tuple nesnesi üzerinden Olayı değerlendirelim. Tuple nesnesi neydi? İçerisine birden fazla veri koyabildiğimiz ve semantik açıdan dil tarafından desteklenen bir sintaksı var. Yani gramersel bir e, yapıdır aslında tuple dediğimiz de, nesne. Dolayısıyla ben hemen nesnemi oluşturuyorum. Diyorum ki adına da tuple diyelim. Tabii ki de anlamlı olması daha doğru olur. Yani sen gelip buraya e, user product ismini verirsen daha anlamlı bir durum olacaktır. Velhasıl parantezi açıp eğer içerisine ilgili değerlerimizi verirsek bunu otomatik e, derleyicimiz bir tuple nesnesi olarak algılayacaktır. Yani şuradaki user product artık bir tuple nesnesidir. Bu nesneyi benim direkt şuraya göndermem neticesinde View'e View tarafından karşılanması gerekecek. Şimdi View'de karşılanırken biz model'la nasıl bir karşılama yapıyorduk? Buraya türümüzü bildiriyorduk, değil mi? Eğer ki tuple nesne geliyorsa yapmamız gereken arkadaşlar buradaki gelecek olan nesnenin türüne uygun bir şekilde orada tanımlama yapmak. Gelen nesnemizin türüne product'ta user geliyor. Dolayısıyla geliyorum buraya. Bakın örnek uygulama nokta models nokta product'ı bildiriyorum. Virgül örnek uygulama nokta models nokta user'ı bildiriyorum. Yani demiş olduk ki kardeşim sana gelecek olan bir nesne var. Bu nesnenin türü bu. Çünkü bu bir tuple nesnesi. Anlaşıldı mı? Tuple nesnesine dikkat etmeniz gereken nokta işte budur. Referans olarak tuple nesnesini birebir bir şekilde bildirmeniz gerekiyor. Peki hocam model'da nasıl bir görüntü verecek? Model nokta dediğinizde bunları otomatik item bir ve item iki olacak şekilde isimlendirecektir. Ee, hizalı bir şekilde isimlendirecek. Soldakine bir, iki, üç, dört diye gidecek bu şekilde. Siz bunları isimlendirmek istiyorsanız, anlamlı bir property ismi vermek istiyorsanız buradan isim de verebilirsiniz. Örneğin product'ta P, user'a da U diyebilirsiniz. Model üzerinden nokta dediğinizde arkadaşlar, tabii şöyle büyük model üzerinden nokta dediğinizde P ve U'nun geldiğini göreceksiniz. Bu şekilde de yönetebilirsiniz. Hemen şuradaki örneğimizde yaptığımız gibi tuple ile elde edilen verileri ekrana gene yazdırırsak uygulamayı derleyip çalıştırıyorum. Görüldüğü üzere uygulamamız bize ilgili değerleri getirmiş olmaktadır. Şimdi arkadaşlar bu dersimiz basit bir konuyu ele almış olabiliriz ama gerçekten kritik bir konu. Çünkü bazen birden fazla veriyi e, fazlasıyla veri taşıma kontrolleriyle taşındığını görüyorum. Bu da ekstradan yüksek maliyet demektir. Böyle durumlarda ViewModel ya da tuple nesnesini kullanmanız gerekecektir. ViewModel'la ilgili ileride A'dan Z'ye incelemeler olacak. Hem teorik hem de pratikte size olayı anlatmaya çalışacağım. Burada gene gösterdim. Bilmiyorsanız, olayın ne olduğunu anlamadıysanız önemli değil. Sadece tuple'a odaklı bir şekilde çalışmayı kavrayın. Birden fazla veriyi, tabii ki de veri taşıma kontrolleri vardır. Onlarla taşıyabilirsiniz ama bunu alternatif olarak e, tuple'la taşımanızı kesinlikle öneririm. Tuple'la taşırken de View üzerinde nasıl çalışmanız gerektiğini de bu şekilde e, göstermiş olduk. Çok basit bir konu oldu. Ee, Biz yeri gelecek basit olacak, yeri gelecek gerçekten kritiklerle dolu ağır bir ders olacak. Bu web bir bütündür. Basitiyle, zoruyla, kolayıyla fark etmiyor. Web bir bütün, bütün kritikleri sizlere göstermeye çalışacağım. E, bu da bunlardan birisidir. Sonraki dersimizde View ile ilgili e, inject ve using bloklarının nasıl kullanıldığını ele alıyor olacağız. Ondan sonra View'i sonlandırıp Razor teknolojisinden devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyelim.